Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yepyeni Sıla Türkoğlu'dan muhteşem fotoğraflarımız geldi. Sıla Türkoğlu'nun en son görüntüleriyle yine göz kamaştırıyor. Sıla Türkoğlu'nun hiç görmediğiniz, herkese şaşırtan olay yaratıcı şok fotoğraflarını sizlerle de sunmaktayım. Neler yaşanıyor? Sıla Türkoğlu'nun en özel fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyorlar. Sıla Türkoğlu'nun muhteşem en son görüntülerini sizlere de sunuyorum. Yepyeni olay yaratıcı şok fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.